Arkadaşlar, hepinize yeniden günaydın. Bugün size Global Trend balzamını biraz tanıtımını yapayım. Bu balzam kesinlikle yan etkisi olmayan bir balzamdır.
Doğal.
Doğal bir balzamdır. Doğal bitkilerden yapılıyor bu. Ve Türkiye'ye girmesi için de aşağı yukarı 2 yıl Sağlık Bakanlığı bu balzamı aldı, test yaptı, denedi ve hiçbir eksik yanını bulamadı. Bulamadığı için de Türkiye'ye geçen sene girdi. Bu sene ise ilk İstanbul'a girdi. İstanbul'dan sonra da bu sene Eylül ayında 14'ünde, Ekim'in 14'ünde pardon, Antalya'ya başlangıç yaptı. Şimdi biz Antalya'ya gittik. Bunu daha güzel tanıdık ve ben bu balzamı tam 4 yıldır kullanıyorum. Birçok faydasını gördüm. Bu balzam diş macunu var. Efendime söyleyeyim, içilecek 3-4 çeşit ilaç diyebilirim size. 10 çeşit ilaç yapılmış bundan. Balzam yapılmış. İlaç diye ağzımız alışmış bizim. Kusura bakmayın. 10 çeşit balzam yapılmış ve bu kesinlikle bir zayıflatıcı değil. Zayıflatıcı değil. Herhangi bir şey şuna fayda buna fayda değil. Bu tüm vücutu yeniliyor. Açılmayacak küçük küçük damarları gidip bulup açıyor. Benim kendi başımdan geçtiği için ben bunu anlatıyorum. Benim halkıma faydalı olsun diye. Bunun iki türlü faydası var. Bir, bütün vücudunuzu yeniliyorsunuz, zinde oluyorsunuz. Artı bir başkasına tanıttığınız zaman da size bundan kar geliyor. Benim bugünlük size aktaracaklarım bu kadar. Biraz yol kenarı gürültü olduysa hepinizden özür dilerim. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.